Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vegas Gangaster hileli nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk baş şu Vegas Gangaster'ı silelim arkadaşlar. İlk baş size onun hilesini göstereceğim arkadaşlar, nasıl indirildiğini. Arkadaşlar ilk baş arkadaşlar Google'a gidiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar şimdi buraya yok, bu başka bir şey, bunu şey yapmayın. Hiç. Buna şu kafayı takmayın arkadaşlar. Bu şey değil. Vegas. Bir dakika. Ana Vega değildi, Vega değildi, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar APK full hile. Sonra burada Android oyun kulüp var arkadaşlar. En üsttekine tıklıyorsunuz. Yani burada en üsttekine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Android oyun kulüp arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan işte şu gördüğünüz büyük yere arkadaşlar mod runner 1.43 işte 890 APK kitler açıkta basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya bastınız mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar burada en üstteki şeye tıklıyorsunuz. İşte arkadaşlar 6 5 4 3 öyle gidiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar oyuna devam değil de buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. ZArchiver'e giriyorsunuz. ZArchiver'e arkadaşlar. Sonra buradan durun, bu değil, bu değil, bu değil. Download yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada buna tıklıyorsunuz. Bir dakika, bu değil, bu. Yok. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra görüntüle diyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Bakın böyle değil, böyle değil. Böyle arkadaşlar tıklıyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada olacak o birazdan. O zaman kadar isterseniz videoyu durdurayım. Heh. Ondan sonra buradan bittiye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve Vegas Gangaster hazır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.